Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber deste açımı yapacağız. Şu anda arkadaşımın hesabındayım. Gördüğünüz gibi deli gibi deste var. ZULA oynuyoruz. Siz benden farklı farklı oyunlar istiyorsunuz. Ben desteğinizi gerçekleştireyim dedim. Gördüğünüz üzere ZULA oynayacağız. Şimdi daha doğrusu deste açacağız. Bu desteler bayağı bir değerli. İlk olarak bu süper kuantum susturucu garantili desteni açalım. Kar 98'e Mekatronik Kuantum geldi. Hemen gidip bir bakalım. Kar 98'inde zaten kuantum varmış. Bir kuantumu da biz verelim. Bu arada bence en güzel şekli güzel oldu. Hemen şuradan gelelim. Kasaları var mıymış? Kasası da varmış. Kasa da açarız. Nerede? Bu kuantumlardan açalım seri seri. Chris Vector. Tarihin bir biraz da bundan açalım. Ben bu kuantum sürücüleri daha çok seviyorum. Kuantum Ejder geldi Kırıkkale'ye. Normalde hep Brawl Stars videosu atıyorum ama siz benden bayağıdan beri farklı farklı oyunlar istiyorsunuz. O yüzden ben de farklı bir oyun videosu atayım dedim. Herkes beğenip abone olmayı, yorum yazmayı unutmasın. Çünkü bu kuantumların değeri deli gibi bir şey yani. Hatta size bir örneğini gösteririm. Burada en başta açmaya başladığımda 100 tane vardı. Bakın markete giriyorum. Setler diyorum. Mesela bakın transform fırsat sandığı diyor. İçinde sadece 5 tane kuantum var. 6500 daha. 6500 dahanın değeri de göstereyim hemen. Hadi. Yani evet, tamam. 5750. Bunun KDV oranı falan da geliyor. Yani 13-14 lira falan. 6400 lira ve 5 tanesi. Yani onu siz 20 ile çarpın. Düşünün yani. Ondan yani deli gibi like atmanızı bekliyorum. Aga ve MPT 76S çıktı. Benim CTR'de niye çalışmıyor?
M468'e çıkardık. Hemen M468'e gidip bakalım. M468 de bu oyundaki en iyi silahlardan biri. Ama M4 zaten en iyi şekilde. Ha bakın bunu yapalım. Ön eklenti diyorsun. Bunu çıkardık değil mi? Çok yakıştı be. Sizce çok yakışmadı mı? Aynen çok yakıştı. Hemen geri destelerimize gidelim. Şuradan tak tak hemen açalım. Bir tane daha açalım. AK-47 Kuantum Köpek Balığı. Bir tane daha açalım, 35'te bırakalım. Bu desteği, öbür desteği açalım sonra. Hemen şimdi Destans Kuantum Susturucu garantili desteği açıyoruz. AK-47'sine geldi Aqua Quantum. İki destans var. XM8 ve Fatih destansı geldi. Tarih 21'e geldi gene. Yani Tarih 21 falan güzel silah değil. MP7'ye geldi. MP7 de güzel silah değil. Hadi bakayım, güzel bir şey ver. Ah be, G36'ya verdi. Gene G36'ya verdi. Auga 3 Quantum Graffiti. Auga da bakalım şimdi, Auga'da Quantum var mıydı? Auga'da Quantum vardı da hangi Quantum vardı acaba? Ha, grafitisi varmış be. Auga'da 4 tane Quantum varmış. 58 lira, 59 lira olmasına az kalmış. Neredeydi? Bunu da bir 35 yapalım, sonra da bırakalım. Biraz da kasa açarız. Bu videonun part 2'sinin gelmesini istiyorsanız bu videoya 10 like gelsin. 10-15 like gelince bu videonun part 2'sini çekeceğim. Tabi arkadaşım izin verirse önce iznimi alırım. Aynen 35-35 bıraktık. Bu şu altın desen garantili destelerden de açalım. FNF altın deste, altın desen geldi. DSR geldi.
Kırmızı vektör altında sen geldi. Bu kadar deste açtığımız yeter. Şimdi Platin Gladio kasasını açalım. Bir tane 5000 XP geldi. 2500 materyal geldi. Özel materyal kasası. 500 materyal. Tamam böyle. Şu Süper XP kasasını da açalım. 5000. Platin kasa. Platin kasadan çok varmış. Oy bak bu güzel. Tamam. Kraliçe kasasından açalım. 5000 XP. 10.000 XP. Kral kasa açalım. Combo kasasından açalım. 10.000 ZP çok bir şey yapmaz da. ZULA kasasını açalım. Tamam. Dediğim gibi eğer beğendiyseniz bu videonun devamını isterseniz sonra yine yaparız. Şöyle bari şu bir şey yapayım. Hemen şunları açayım bir saniye. İşte hızlıca açayım bir saniye, az kaldı. M4'üne artı 6 yapmaya çalışalım. Artı 5'te kalmış. Veya Kar 98'ini. Tamam. Şimdi bir tane deneme hakkımız falan var herhalde. İlk olarak Kar 98'e basalım. Tamam. Kar 98'e deniyorum. Nerede? Kar 98 nerede? Ha, kaybettim bak. En sevmediğim... Heh, tamam buldum. Neredeydi lan? Heh. İlk olarak bakın Kar 98'in her şeyini çıkartıyorsunuz. Deseni çıkar. Bunu çıkar. Çıkar. Bu benim totemim. Genelde de işe yarar. Bakın şimdi. Bomboş bir Kar 98. Şimdi ona nasıl artı basacağım izleyin.
Sonra bakın 10 kere hayır'a basıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi burada evet'e basıyoruz. Kesin geçecek, izleyin. Aga be. Geçmedi. Ha. Geçmedi be. Neyse o zaman bu videomuz bugünlük bu kadar olsun. Bayağı bir deste açtık gördüğünüz üzere. Eğer böyle deste açılımlarının part 2'sini isterseniz 10 like, 10 yok. 15 like gelince yeni video gelecek. 15-20 like arası gelince yeni video gelecek. Arkadaşımdan izin alacağım. Eğer gene izin verirse gene çekeriz. Hatta birer tane daha açalım kuantumlardan. XM8'e geldi. Bir tane de bundan açalım ve videomuzu sonlandıralım. Kaybara geldi. Bu videomuz bugünlük bu kadar olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.